Biletlere isabet etmişti.
Sayın seyirciler, güvenlik teknolojisindeki ileri yöntemler hırsızlara göz açtırmayacak. Ankaralı bir firma yalnızca göz retinasıyla açılabilen bir kapı üretti. Kapıyı açmak için anahtar yerine bir çift göze ihtiyaç var.
Hırsızlar yöntem geliştirdikçe kapı üreticileri de çelik kapı modellerinde teknolojiyle yarışır hale geldi. Önce parmak iziyle açılabilen alarmlı kapılar üretildi. Hırsızların işi zordu. Zira bu kapıların anahtarı ev sahibinin parmak iziydi. Ankara'daki bir üretici firma işi çok daha ileriye götürdü. Bir kapı düşünün, yalnızca bakışlarınızla açılabiliyor. Bu kapının anahtarı gözlerinizin retinası.
Kimlik tespiti tamamlandı.
Evet, yanlış duymadınız. Bu kapıyı açabilmek için ne anahtara ne de herhangi bir karta ihtiyacınız var. Kapı yalnızca önceden hafızasına kaydettiğiniz retinanızı tanımladığı zaman açılıyor.
Göz retinasıyla tanınan sistem dünyanın her tarafında uygulanıyor ama bunu kapıyla merkezi sisteme uygulayabilen tek firma biziz şu anda.
Kapıyı açmak için dış kısmına monte edilen cihazın önünde durmanız yeterli. O size ne yapmanız gerektiğini söylüyor.
Lütfen biraz daha yaklaşın. Kimlik tespiti tamamlandı.
Kapının hafızası 50 kişi. Gözlerinizle bakarak açabileceğiniz kapı kapandıktan 4 saniye sonra tam 20 ayrı noktadan kendini kilitliyor. Peki lens takarsak?
<laughs> Lensi tanıyor tabii ki. Çünkü göz retinasının içindeki kısmı tanıdığı için ve canlı hücreyi tanıdığı için lensin hiçbir engeli yok. Kesinlikle kopya şansı yok.
Teknoloji harikası kapı çok güvenli. Fiyatı ise biraz tuzlu. Evine bu özel kapıdan taktırmak isteyenlerin 4500 avroyu gözden çıkarması gerekiyor.
Dünyanın içinde bulunduğu karanlık tabloyu ortaya koyan bir haber var sırada. Gelişmiş ülkeler ellerini ceplerine atmaya yanaşmadıkları için dakikada 11 çocuk açlıktan ölüyor. Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün raporuna göre aç çocuklara 50